Bugün benim doğum günüm. Böyle değil lan bu. Sola mı? Nereye? Mecidiyeköy'e doğru gidiyoruz. Okey.
Diyor ki Alper'cim saçları ne güzelmiş diyor.
Ya oğlum onu bir kere yaptık. O geçti artık.
Ha tamam. Last time you wow wow. I am begging, begging, wow wow, begging, begging.
Uzadı amına koydum. Benim motor gitmiyor. Şey geliş yaptım ya. Ne tarafa?
Bir devam etme.
Cerrahiye mi?
Ya ileride olur. Sen yol yapmışlar.
Vay amına koyayım, ne yürürdüm burada. <laughs> Burada ne simit yerdik lan. Ne telefonlar sattım değil mi?
Abi telefon sattım. Ha. Oğlum bana benim özelliğim var.
Bu ne garip bir yer ya. Çok garip yerlerden iniyoruz.
Samı spotu.
Samu spotu komik mi lan?
Sen en iyisi mi, iyi misi, sin.
Simi simi.
Bir de sen söyle.
Ben en iyisinin en iyisinin ayda yılda bir olsa da bak kara.
Oğlum benim sigaramın yanma işi.
Umurumda değil gerçekler ya. Hocam kaç lira ödüyoruz?
üç bin yüz kırk dokuz T L on yedi kuruş gösteriyor ama garantiye son dört gün kala getirdiğim için sıfır T L sıfır kuruş ödeyeceğim.
Hı. Buran nere oğlum? Neredeyiz biz ya?
Aşırı zorlu bir center.
Aşırı zorlu bir center'dayız. Nerede olduğumuzu çözemedik. Tipimiz kurtarmıyor bir de burayı.
Ben formayla gelmişim oğlum.
Formayı giy bir zahmet. beş tane attınız.
beş attık.
beş attılar. Hak ediyorlar.
Ciro Immobile.
Yaklaşık bir saattir buradayız. Ya yorulduk biraz.
Niye?
Ferhat'ın telefonunu verdik. Kamerası bozulmuş. Ama bir saat oldu hala yapamadılar. O da burada.
Niye? Hayırdır inşallah. Bana otuz beş lira mı girdi?
Bekliyoruz.
Bizde şey.
Zorlu Center'dan çıktık. Ferhat Bey telefonunu aldı. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz büyük ihtimalle. Yemeğe mi? Yemeyek mi? Yerdik ya. Gücü bir güç katmaya geldik. Formamda ter olmaya geldik. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik.
Ya biz de biz izleyemedik.